Sonuçta anayasa aykırı bir kararı burada Anayasa Mahkemesi'ne aykırı bir kararı okutmayı tercih ettiniz. Kriz çıktı. Bir başkan vekili onu okuttu. Siz okutamazsınız dediniz ve burada oturuyorsunuz. Bakın teamüllere aykırı bir biçimde. Bu da bir anayasal sorun. Sizin döneminizde bir anayasa aykırı teamül başladı. Anayasaya aykırı. Bu da sizin riyasetinizde oldu. Bakın sizin riyasetinizde. Siz komisyonların çalışmalarını gözeten bir konumdasınız. Eğer o karar oradan çıkmışsa bu geleneği başlatmamalıydınız. Kura çekilmesi lazım demeliydiniz. Ama onu demediniz. Çok kötü bir anayasal geleneğin başlangıcına sebep oldunuz. Anayasaya uygun davranma konusunda özen göstermeliydiniz.
Diyarbakır Milletvekili Sayın Mustafa Sezgin Tanrıkulu konuşacaktır. Buyurun.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Tabii gecenin en son saatlerine geldik bu yasama çalışmasının. Ama bu yasama çalışması niteliğiyle ilgili konuşmak istiyorum. 17. maddeyi bir kez daha okudum. Sonuçta Anayasa Mahkemesi'nin iptal ettiği ve yasama organına da görev verdiği bir madde üzerine söz aldım. Şunu ifade etmeliyim. Öncelikle Adalet ve Kalkınma Partisi'nin siyaset tarzı anayasaya uygun yasa yapma tarzı değil. Ve bu parlamentoya da bu tarzı maalesef aşıladılar. Yani eğer karşılaştırmalı bir çalışma yapılırsa Adalet ve Kalkınma Partisi dönemiyle veya son dönemiyle öncesi karşılaştırılırsa, yani Anayasa Mahkemesi'nin hem Cumhurbaşkanlığı kararnameleri bakımından hem de bu yasama organının yaptığı yasama çalışmaları bakımından birçok yasayı iptal ettiği görülür. Bu aslında bizler bakımından son derece üzücü bir şey. Eğer bu parlamentonun yasama uzmanları ve bizler anayasaya uygun yasa yapmayı bilmiyorsak, yurttaşlarımızdan nasıl anayasaya uygun davranış bekleyeceğiz? Veya koskoca Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde bu kadar çok yasama uzmanı varken, bu kadar çok yasayı, kararnameyi anayasaya aykırı yapıyorlarsa nasıl yurttaşlarımızdan anayasaya uygun davranmasını bekleyeceğiz? Dolayısıyla böyle bir tarzınız var yasa yapma tekniği bakımından. Bunun bir gözden geçirilmesi lazım. Eleştiri bakımından. Çünkü rejimin niteliği değiştirdi. Sayın Başkanım, çok özür dilerim sizden ama sizin orada oturmanız da bir anayasal sorun şu anda. Orada oturmanız. Neden? Tabii ki meclis başkanı mısınız, orada oturacaksınız her zaman. Oturabilirsiniz. Ama en azından ben tecrübeli bir vekil olarak söylüyorum. Normal bir yasama çalışmasında bir meclis başkanının orada oturduğunu ben görmedim.
Orada oturduğunu görmedim. Ama bir anayasal tartışmaya tekabül eden bir nedenle buradasınız. Dolayısıyla bakın bu da bir sorun. Neden? Bir anayasa mahkemesi kararı var, Yargıtay kararı var. Siz sonuçta anayasa aykırı bir kararı burada Anayasa Mahkemesi'ne aykırı bir kararı okutmayı tercih ettiniz. Kriz çıktı. Bir başkan vekili onu okuttu. Siz okutamazsınız dediniz ve burada oturuyorsunuz. Bakın teamüllere aykırı bir biçimde. Bu da bir anayasal sorun. Burada bulunmanız. Bakın dün itibariyle burada çok önemli bir yasama çalışması yapıldı. Çok önemli. Sonuçta anayasanın bize verdiği bir görevi yerine getirdik. Ve ilk defa sizin döneminizde bir anayasa aykırı teamül başladı. Anayasaya aykırı. Meclis komisyonunda anayasanın 159. maddesine aykırı bir biçimde oylama yapıldı ve o oylamayla buraya gelen yüksek yargıçlar, Danıştay üyeleri, hukukçular seçildiler. Bu da sizin riyasetinizde oldu. Bakın sizin riyasetinizde siz komisyonların çalışmalarını gözeten bir konumdasınız. Eğer o karar oradan çıkmışsa bu geleneği başlatmamalıydınız. Ne demeliydiniz? Anayasanın 159. maddesi çok açık. Dolayısıyla böyle bir oylama yapılamaz. Oraya aday olan yüksek yargıçların tümü HSK üyeliği yapılabilir, kura çekilmesi lazım demeliydiniz. Ama onu demediniz. Çok kötü bir anayasal geleneğin başlangıcına sebep oldunuz. Bir riyaset makamı olarak. Bu da anayasaya aykırı bir durum. Dolayısıyla bakın konuştuğumuz bütün meseleler anayasa meselesi aynı zamanda ve bu meclisin çalışma düzeniyle ilgili olarak. Peki dün seçilen bir HSK üyesi, bakın ben kimsenin şahsıyla ilgili değilim. Yargıçların, savcıların siyasal görüşleri olur. Ama siyasal aidiyetlerini ortaya çıkan bir tutum içerisinde olamazlar. Kamusal ortamlarda olamazlar. Düğüne katılır, başka bir yere katılır, dostunun arkadaşının katılır. Ama siyasal aidiyetlerini ortaya koyan bir tutum içerisinde olamazlar kamusal ortamlarda. Ama şimdi sonuçta Can Atalay kararına imza atmış, anayasa aykırı bir biçimde, siyasal aidiyetini ortaya koymuş bir yargıç burada anayasaya aykırı bir yöntemle seçildi ve belki de HSK Başkan Vekili olacak. Bu da bakın sizin döneminizde oluyor. Dolayısıyla bu süreçlerde bunların olmaması lazım. Hele hele sizin gibi bir yani önemli bir akademisyenin, çok tecrübeli bir siyasetçinin, birçok badire atlatmış bir siyasetçinin en fazla riski olmayan, bakın riski olmayan, siyasal riski olmayan, partiniz bakımından siyasal riski olmayan meselelerde anayasaya uygun davranma konusunda özen göstermeliydiniz. Bu sizin döneminizde olmamalıydı. Çünkü bunun hiçbir riski yok. Ne riski olacak HSK üyeleri? Yani 5 tane üye gelecek oradan zaten. Çoğunluk zaten onlarda ama bu sonuçta yargı bağımsızlığı bakımından, tarafsızlığı bakımından kötü bir şeydir ve siz 2 gündür sonuçta olmaması gereken bir biçimde
Tamamlayın sözlerinizi, buyurun.
Sakın yanlış anlamayın ama bu düzen, bakın parlamentonun bu düzeni anayasa yapma tekniği bakımından son derece yanlıştır. Size veya işte yasama uzmanlarına benim bir önerim olabilir ancak şunu yapalım en azından. Bu parlamento bir araştırma komisyonu kursun. Anayasaya uygun yasama çalışması nasıl yapılır bize öğretsinler. Bir komisyon kurulsun yani. Bakın dünyanın hiçbir parlamentosu bu kadar çok anayasaya aykırı yasa çıkarmamıştır. Ve 17. madde buna ilişkindir arkadaşlar, buna ilişkindir. Dolayısıyla ben yaparım, Anayasa Mahkemesi iptal eder. Bir daha yaparım, o aradaki süre geçer. Dolayısıyla bir anayasa bloku oluşur. Oradakiler artık dokunulmaz, yapacağımı yaparım. Böyle bir hukuk düzeni olamaz, böyle bir hukuk devleti de olamaz. Dolayısıyla yani bu yasama çalışması bakımından, bu kanun bakımından da yapılan budur. Yanlış yapılmıştır, yöntemi yanlıştır ve bu düzen yanlıştır. O nedenle